Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırlandım ve bugün kayınvalidemlere gidiyoruz. Görümcelerim, biz, hepimiz bugün orada iftardayız inşallah. Şimdi arkadaşlar dedim, efendim. Evet, o <laughs> Eslem de diyor gidiyoruz diye. Şimdi arkadaşlar dedim hemen bir videomu başlatayım. Artık günün devamı nasıl olur bilemem. Ama şimdi çocuklar durmuyorlar artık. Hemen çıkalım istiyorum. Hadi bakalım videonun devamında neler olacak. Hep beraber görürüz. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar biz kayınvalidemlere çoktan geldik. Bir türlü konuşamadım sizinle. Yani fırsat olmadı. Yemek yaptık falan filan derken şimdi dedim hemen bir güncelleme geçeyim. Yemeklerimiz hazır. Şimdi iftar sofrasını hazırlayacağız. Yine size o kısımları çekerim. Yani inşallah. Öyle dedim bir güncellemeyi yapayım. Size bilgilendirme yapayım. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Bakın hava yine bozdu ve yağmur yağdı. Görüyor musunuz? Yani soğuk da değil, sıcak da değil. Öyle. İkisinin arası bir şey. Şimdi arkadaşlar ben gideyim. Hemen sofraya yardımcı olayım.
Herkese ikinci günden yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Arefe günü ve biz dışarıya çıktık. İşimiz var. Çarşıya gidiyoruz.
Bayram.
Bakın Lina yanımda.
Bugün bayram.
Bugün değil anneciğim. <laughs> Eşimle Eslem de önde gidiyorlar.
Bir gün mü kaldı? Bir gün mü kaldı anne?
Evet, bugünden sonra yani yarın da bayram. Ay o kadar heyecanlılar ki ben bile heyecanlanıyorum yani bayram olduğu zaman. Şimdi arkadaşlar hava yine dediğim gibi biraz, her zaman dediğim gibi daha doğrusu, bir açıyor bir kapatıyor. Umarım bayramda da açık <laughs> halde olur, güneşli olur, gezeriz falan. Neyse arkadaşlar şimdi biz çarşıya gideceğiz. Eksikler hiç bitmiyor. Hiçbir zaman da bitmeyecek yani. İkinci günün açılışını bir yapayım arkadaşlar. Zaten sahurda da böyle ufak tefek çektim. Ama o kadar yorulmuşum ki gerçekten sahurdan sonra ancak gittim uyudum yani. Sonrasında arkadaşlar dedim tekrar ikinci günden videomuzu başlatalım. Bugün de Arife günü. Sizinle neler yapacağız, neler edeceğiz onu paylaşmak istiyorum. Önce arkadaşlar burada zaten yukarı çarşı ve aşağı çarşı var. Yukarı çarşıya gideceğiz. Ondan sonra da tekrar döneceğiz. Aşağı çarşıda işimiz var. <laughs> Böyle devam ediyor bakalım. Onun dışında eve gideceğim. İftar yemeği hazırlığı var. Bugün de son iftar. Artık Ramazan bitti. Rabbim nice nice Ramazanlara da kavuştursun. Nice nice bayramlara hayırlısıyla, sağlıkla kavuştursun diyorum. Bu arada siz bu videomu arkadaşlar bayramda seyredeceksiniz ve ben de bayram videosu çekiyor olacağım. Onu da artık pazartesi gününe yüklerim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar biz gidelim. Artık gittiğimiz <laughs> yerlerde tekrardan görüşürüz. Değil mi Lina'cığım? Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar.
Hadi al, tamam. Anneciğim sen taşıyamazsın ama.
Tamam, ondan bir tane de Eslem al o zaman. Ondan bir tane de Eslem al o zaman. Kavga ederler.
Hayır.
Kavga ederler.
İkisi.
Kavga ederler.
Hayır etmezler.
Tam ona ben alıyorum.
Bir tane yeter.
Eslem'e ben
Sare ne yapıyorsun kızım?
Bak.
Ne yapıyorsun annem? Ebrar yanımıza gel.
Tamam dur. Dur dur dur. İki tane de bundan alalım.
Tamam, başka yeterli.
Aferin. Hadi yürü. Paranı alıyorsan al.
Alışveriş yap. Yok, ondan almayacağım.
Yürü Eslem. Eslem yürü. Hayır hayır, bunlardan almıyoruz.
Kola almıyoruz, o zararlı.
Bunlar yasak. Hayır bunlar yasak. Bunlar yasak. Evde var, hayır. Hayır. Ne diyor hayır? Neyse. Kız. Sen ne alacaksın?
Hayır, bebeğiniz var.
Bizde.
Hayır var.
Diyeceğiz.
Biz eve geldik. Tabii birkaç yere daha uğradık. BİM'e uğradım. Ondan sonra Elsi'ye uğradık. Şimdi ne aldığımızı sizinle paylaşacağım. Çok fazla çekim yapamadım. Bir de arkadaşlar Eslem Sare ve Ebrar Arina'ya birer tane spor ayakkabı aldık. Onları da birazdan gösteririm. Ama önce şu BİM'den aldıklarımızı paylaşmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar altılı çay bardağı aldım. Kırılmıştı, hep tek tük kalmıştı. Ondan sonra şöyle arkadaşlar eticin aldık. Eti puf aldık. Bir tane şöyle acılı kebap aldım. Böyle arkadaşlar bunlar 4 tane. Şöyle bir tane bebe bisküvisi aldım arkadaşlar. Normalde Eslem Sare'ye bebe bisküvisi artık yedirmiyorum ama böyle akşamları bazen uyanıyor. Hani Acıkıyor. Ben de ne vereceğimi şaşırıyorum artık. Dedim şöyle iki tane falan yediririm. Bu ketçap arkadaşlar BİM'de indirimdeydi. Bu da ikilisi ketçap ve mayonez 45 liraydı. 44,5'tu, ben 45 diyorum. Şöyle arkadaşlar kabartma tozum kalmamıştı. Kabartma tozu aldım. BİM'den aldıklarımız bu kadardı. Şimdi Elsi'den aldıklarımızı göstereyim. Böyle hep parça parça <laughs> gidiyoruz ya. Eşim şöyle kendisine pantolon aldı. Göstereyim şöyle arkadaşlar. Ondan sonra çocuklara da kilotlu çorap aldım. Şöyle kilotlu çorap aldım. Aldıklarımız bu kadardı. Şimdi ben bunları yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra da artık iftar hazırlığına başlayacağım. Kızların ayakkabılarını da göstereyim arkadaşlar sizlere. Gerçekten <laughs> çok güzel. Aynı renkten yoktu arkadaşlar. Biz de bir koyu grisini aldık. İkisi birlikte takım takım giysinler istedik. Böyle bayram alışverişimiz de böyleydi arkadaşlar. Yani daha önce yapmıştık ama ufak tefek eksikler bitmiyor. İftar hazırlığına gideceğim dedim az önce ama ayakkabıları da göstereyim, öyle gideyim iftar hazırlığına dedim. Şimdi arkadaşlar ben iftarı hazırlayayım, yemekleri hazırlayayım, sonra tekrar görüşürüz. Hazırlığına başlayacağım dedim ama gerçekten geç vakit oldu ve bir yandan da çamaşır makinesini çalıştırmıştım. O da bitmişti. Hani evden çıkmadan önce. Onu astım. Ondan sonra bulaşık makinesini boşalttım derken yemeğim biraz geç kaldı. Vallahi son iftar yemeğimiz de <laughs> böyle oldu. Son iftar yemeğimizde de arkadaşlar gösterdim zaten. Marketten aldığım kebap. Ondan sonra şurada da pirinç pilavı, bir de salata. Allah bereket versin. Şimdi arkadaşlar artık yemeklerim hazır olmak üzere. Yani kebaplar zaten pişti, pişecek, az kaldı. Sonrasında da ben sofrayı kuracağım ve son iftarımızı yapmış olacağım. Rabbim daha nice Ramazanlara kavuştursun inşallah. Şimdiden böyle duamızı edelim. Yedik. Şimdi ben tatlının şerbetini döküyorum. Biliyorsunuz ki yapmıştım bir önceki videomda ve sizinle paylaşmıştım. Ama şerbetini dökmemiştim. Şimdi de dedim şerbetini hemen dökeyim. Bugün Arefe günü, artık yarına kadar inşallah şerbetini daha da güzel çeker. Birazcık arkadaşlar tatlıyı da fırında birazcık ılıttım arkadaşlar. Şerbetim de hazırdı. Hemen dedim şerbetiyle buluşturayım. Böyle son halini yine sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar o kadar şiddetli yağmur yağıyor ki bakar mısınız? O kadar sildiğim camlarım mahvoldular. Hatta silerken de demiştim ki silmesem mi acaba diye ama tekrardan sildim. Yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ben de artık videomu noktalamaya geldim. Şöyle çiçeklerimle, daha doğrusu şu küçük çiçeğimle veda edeyim istiyorum. Siz bu videomu bayram günü izleyeceksiniz. O yüzden şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Rabbim nice nice sağlıkla, hayırlısıyla bayramları ulaştırsın. Sevdiklerimizle beraber olalım inşallah. Hepinizin bayramı mübarek olsun diyorum. Kanalımıza abone olup videomuza da bir beğeni, bir yorumla destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.